Merhaba, ben geldim. Bugün size benim bütün diyetlerimin temel yemeklerinden bir tanesi olan karnabahar pilavını anlatacağım. Karnabahar pilavı hem karbonhidrat olarak çok düşük bir oranda hem de bana göre normal pilavdan daha bile lezzetli sayılabilir bir tada sahip. Dolayısıyla bu tadı sizin de tatmanızı çok istiyorum ama benim pişirdiğim metotla. Çünkü ben içine birazcık eklemeler yaparak onun lezzetini daha da arttırmayı hedefliyorum her zaman yaparken. O yüzden size de benim uydurduğum tarifi vereceğim. İçinde bir tane de gizli bileşen var, onu da göstereceğim size yaparken. Aslında temelde bu tarifte pişirme esnasında yapılan herhangi bir trik yok. Ama öncesinde birkaç tane işlem yaparak karnabaharı gerçekten işliyoruz ve sonucunda lezzetli bir pilav ortaya çıkıyor. Yani hiç karnabahar tadını almadığınız, neredeyse gerçekten pilav tadını aldığınız lezzetli bir şey ortaya çıkıyor. O yüzden önden yaptığımız işlemler pişirme sırasındaki işlemlerden birazcık daha önemli. Şimdi ben onların püf noktalarını size göstereceğim. O ön işlemleri birlikte yapacağız, sonra pişirmeyi de birlikte yapacağız, sonra isterseniz birlikte tadarız bile. Hadi gelin karnabahar pilavımızı yapalım. Burada şu an karnabaharları mikrodalgaya koymak için hazırlıyorum. Blender'da küçücük çektim onları. Ama eğer sizin mikrodalganız yoksa bunları yine böyle bir pilav tenceresinde ocağın üzerinde bir 8-10 dakika kavurarak içindeki suyu buharlaştırabilirsiniz. Aynı işlemi yapmış olursunuz siz de. Ama ben mikrodalgada 8 dakika kadar suyunu buharlaştıracağım öncesinde. Karnabaharı neredeyse bulgur inceliğinde çektim. İncecik yani. O yüzden pişerken de tamamen tadını kaybedecek ve neredeyse bir bulgur pilavı görüntüsüne kavuşacak. Onların hepsini de size göstereceğim. Şimdi bu böylece mikrodalgaya gidiyor. 8 dakika kadar içindeki su buharlaşacak. Karnabaharın mikrodalgada 8 dakika kadar suyunu buharlaştırırken ben bu sırada yarımdan azıcık az daha soğanı bayağı bir kaşık, bir dolu kaşık tereyağında kavuracağım ocağın üzerinde.
Size bir tane videomda anlattığım gibi, şuraya linkleyeceğim o videoyu da. Soğanın karbonhidrat oranı çok yüksek ve ben de ketojenik diyet yaptığım için az miktarda soğan kullanmayı tercih ediyorum. Ama eğer siz karbonhidratla herhangi bir alıp veremediğiniz yoksa ve ketojenik diyet de yapmıyorsanız, yani sadece aralıklı oruç yapıyorsanız ve sağlıklı beslenmek için karnabahar pilavını yiyecekseniz istediğiniz miktarda soğan kullanabilirsiniz. Soğan bu yemeğe lezzet veren bileşenlerden bir tanesi. Diğeri et suyu, yani kemik suyu aslında. Bildiğimiz evlerimizde kaynatarak hazırladığımız kemik suyu. Ben burada hazır olanını alıyorum. Türkiye'de de hazır olanları var biliyorum. Onları da kullanabilirsiniz isterseniz. Üçüncü bileşenimiz, lezzet veren bileşenlerden bir tanesi ve gizli dediğim bileşen videonun başında köri. Köri gerçekten karnabahar pilavına o lezzetli tadı veren şey. Hem birazcık acı yapıyor hem gerçek bir lezzet katıyor. Çünkü karnabahar kendi başına kavurup yediğinizde hiç tadı olan bir şey değil ama size pilav pilav hissettirmesi için içine bir takım baharat bileşenleri ekliyoruz. İşte köri bunların başında geliyor. Bir de tuz tabii ki. Bunun dışında herhangi bir püf noktası yok. Ama dediğim gibi öncesinde bulgur büyüklüğünde çekmek ve suyunu buharlaştırmak temelde yaptığımız iki işlem ve karnabahara karnabahar pilavı formunu veren şey de bu iki işlem. Lütfen bunları atlamayın. Eğer mikrodalganız yoksa ocağın üzerinde, tavada, tencerenin içerisinde 10 dakika kadar kavurarak suyunu önden buharlaştırıp sonrasında yemek hazırlama işlemine geçebilirsiniz isterseniz. Bence bu pilavı hazırlamanın en kötü yanı karnabaharları blenderda ya da rondoda çekerken ve sonrasında o kaba aktarırken etrafın pislenmesi. Bu kadar kusur kadı kızında da olur diyoruz ve bu lezzet için birazcık pisliğe katlanıyoruz. Bakın burada yarımdan birazcık az soğanı incecik incecik doğradım. Çünkü soğan soğan görünmesini değil, sadece lezzet vermesini istiyorum. Ve size az önce de söylediğim gibi temel bileşenler kemik suyu, yani et suyu da kullanabilirsiniz. Köri, tuz ve karabiber. Şimdi ben karnabahar pıtırcıklarımın mikrodalgadan çıkmasını bekliyorum. Suyu buharlaştıktan sonra pişirme işlemine geçeceğim. Onları size biraz sonra göstereceğim hepsini. Burada da bakın dolu dolu bir kaşık tereyağı var. Çünkü ben dediğim gibi ketojenik besleniyorum. Eğer siz ketojenik beslenmiyorsanız yağı ayarlayarak kullanın, olur mu? Yani çok miktarda yağla yapılmasını gerektiren bir pilav değil bu. Lezzeti verecek olan şey daha çok et suyu ve baharatlar. O yüzden siz eğer ketojenik beslenmiyorsanız lütfen yağı kontrollü kullanın. Soğanları bildiğiniz şekilde kavuruyorum. Burada herhangi bir püf noktası falan hiçbir şey yok. Bunlar kavrulduktan sonra üzerlerine köri koyacağım. Biraz da köriyle kavuracağım. Çünkü körinin yağla birleşmesi etken maddelerini daha aktifleştiriyor ve daha sağlık için daha yararlı hale geliyor. Öncesinde biraz kavurmayı siz de unutmayın.
Benim soğanlarım bayağı ölmeye yaklaştı. Şimdi içine bayağı fazla miktarda köri koyacağım. Çünkü büyük bir karnabahar başından yapıyorum bu yemeği. Lezzet versin istiyorum. Bu köriyi kavurduktan sonra birazcık içinde et suyunu direkt tencerenin dibinde birazcık bunlarla birlikte pişmesini sağlayacağım ki lezzet versin, daha çok lezzet versin diye. Soğan ve köri bayağı birlikte kavruldular. Şimdi bunun içine birazcık et suyu koyuyorum ben. Tada! Sıcak olduğunu unutmayın. Şimdi bunlar birazcık böyle pişecekler. Bakın burada karnabaharlarım da bitmek üzere. Nasıl buhar çıkartıyor görüyorsunuz. Bunun hepsi su buharı. Bir dakikası kalmış. Bir dakika sonra bu tencerenin içinde yerlerini alacaklar. Karnabahar bayağı hazır ve sıcak. Şimdi bu tencerenin içine kaşık kaşık ekleyeceğim bunu. Siz de böyle geniş bir tencerede yaparsanız çok daha kolay yönetirsiniz karnabaharlarınızın pişirme şeklini. O yüzden geniş bir pilav tenceresinde yapın, olur mu? Bütün karnabaharlar tencerenin içine girdi. Şimdi buradan sonra yapacağım tek işlem böyle kavurmak. Normal pilav kavurur gibi. Sonrasında da yaklaşık yarım bardak kadar et suyu koyacağım. Tuz, karabiberini koyacağım. Son halinde size göstereceğim. Gerçek bir pilava dönüştü. Bakın son hali böyle bayağı bulgur pilavına benziyor. Henüz pişmedi. Bir 15 dakika kadar böyle orta ateşte karıştıra karıştıra hem içine koyduğumuz et suyunun buharlaşmasını sağlayacağız hem de pişmesini sağlayacağız karnabaharların tam olarak. Ve sonunda çok lezzetli bir pilav elde edeceğiz. Bakın daha dumanı üzerindeyken size göstereyim. Böyle bulgur pilavı görüntüsünde son ve pişmiş hali. Gayet lezzetli. Ben böyle neredeyse her etin yanında bundan 200 gram kadar tüketiyorum. Karbonhidratı 4 gram kadar oluyor 200 gram tüketildiğinde. Yani gayet makul ve gerçekten de çok lezzetli bir pilav. Umarım denersiniz.
Umarım verdiğim tarifi beğenirsiniz. Umarım denersiniz. Denerseniz ve beğenirseniz ya da beğenmezseniz ya da değişiklik önerirseniz aşağı yorumlara yazın, olur mu? Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve eğer gelecek videolarımdan, çünkü sık sık çekiyorum, haberdar olmak istiyorsanız da oradaki o küçük zil butonuna tıklamayı unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın, sağlıklı beslenin, mutlu olun. Hoşça kalın.